Çıtır çanakta ton balıklı salata için malzeme listemiz: yüz elli gram ton balığı, sekiz yaprak kıvırcık, beş dal maydanoz, altı adet çeri domates, bir çay bardağı mısır, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, yarım limon. Lavaş kasesi için altı adet küçük boy lavaş, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber. Gülcüm, nasıl başlıyoruz salata tarifimize?
Önce kaseleri hazırlayacağız. Çıtır kaseleri oluşturacağız.
Hı hı. Önce kaselerimizi oluşturacağız. Zaten çıtır kaselerimiz de lavaştan oluşacak efendim. Şimdi başlıyoruz. Sakın bizden ayrılmayın. Sevgili Gül yavaş yavaş aşamalarını anlatıyor.
Böyle bir e, fırına girebilen, ısıya dayanıklı bir kabın üzerine şöyle yağlı kağıt geçiriyorum. Neden? E, direkt lavaşı koyarsak yapışabilir çünkü.
Heh.
Yapışmaması için.
Gülcüm, kaselerimizi biz hazırladık önceden.
Evet.
Ee, neden hazırladık? Çünkü bizim için daha pratik ve kolay olsun diye hemen yağlı kağıda sardık.
Evet.
Lavaşlar içinden kolaylıkla çıksın diye. Biraz önce de söylediğim gibi kaselerimiz, çıtır kaselerimiz lavaştan meydana geliyor. Şimdi lavaşı yağlayacağız, değil mi?
Evet.
İçine de biraz baharatlarımızı koyacağız.
Evet.
Ne baharatı istiyorsun?
Karabiber, birazcık sıvı yağ alacağım.
Tuz.
Tuza gerek yok.
Tamam.
Çok az karabiber Öykücüğüm.
Hı hı.
Tamamdır.
Tamam.
Biraz da sıvı yağ alacağım ya da zeytinyağı da olur.
Zeytinyağı tercih ederim.
Evet, ben de kesinlikle öyle. Tamamdır.
Şimdi kaselerimizi hazırlamıştık. Kasesi yenilebilir. Lavaştan kase yenilebilir. Şimdi lavaşlarımızı ne yapıyoruz?
Tek tek yağlıyoruz. Neden? Biraz da yumuşaması, kolay şekil alması için hem de biraz tatlandırmak için. Yağ, evet.
Zeytinyağının içine biraz karabiber koyduk. Sevgili Gül dedi ki daha dedi lezzetli olur dedi. Biraz karabiberle lavaşlarımızı yağlayalım dedi. Ee, kaselerimizin içinden daha kolay çıkması için.
Evet, hem de daha kolay şekil alması için. Onu da göstereceğim şimdi.
Sonra da malzemelerimizi hazırlayacağız.
Evet. Lavaşları fırına göndereceğiz.
Hı hı.
Hemen altı yedi dakikada kızarıyor zaten, şekil alıyor. Hemen yanabilir, kontrol etmemiz lazım. Çünkü lavaş çok hızlı pişen bir ekmek türü.
Tabii. Zaten dediğin gibi onlar fırında kızarırken çok çabuk oluyor hakikaten. Biraz dikkat etmek lazım.
Evet.
Biz de malzemelerimizi doğrayacağız efendim.
Ne yaptın şimdi?
Şimdi hazırlamış olduğum lavaşları şöyle kaselerin arka kısmına kapatıyorum. Şöyle pide şekli veriyorum. Zaten birazcık yağla yumuşadığı için kase şeklini alacak piştiğinde.
Bu böyle çok kısa zamanda hemen çıtır çıtır oluyor.
Evet. Porsiyonluk olarak, sunum olarak da çok şık duracaktır. Özellikle davet, davet sofrasında.
Harika.
Tamamdır.
Evet. Sen diyorsun ki tamam Öykü, artık bu hazır. Götürebilirsin bunları fırına. Lavaşlarımız fırında pişerken, kızarırken biz de malzemelerimizi doğruyoruz. Buyur Gülcüm.
Ton balığımızın yağını süzdürdük, hazırladık kenara.
Evet.
Bunun için yeşillik var. Değiştirilebilir yine yeşillikler.
Elbette.
Artırıp azaltabilirler. Mısır kullanacağım. Maydanoz kullanacağım. Ve böyle çeri domates. Miktar isteğe bağlı. Ve böyle yarım limon var. Zeytinyağı da kullanacağım tabii ki.
Oh.
Birazcık da tuz.
Çok güzel bir salata tarifi. Çıtır çıtır kaselerimiz fırında pişerken yaklaşık altı yedi dakika kadar biz de malzemelerimizi doğrayacağız. Ama sakın bizden ayrılmayın. Çünkü neden? Fırından kaselerimiz çıkar çıkmaz, lavaş kaselerimiz fırından çıkar çıkmaz hemen onları malzememizle buluşturacağız efendim. Şimdi sevgili Gül anlatıyor. Malzemelerimizi doğrayalım.
Yeşillikleri doğramaya başlıyorum.
Hı hı. Yeşillikleri doğruyoruz. Ve biraz önce de söylediğim gibi aman çıtır kaselere, lavaştan olan kaselere fırında pişerken dikkat. Sakın bizden ayrılmayın çünkü hemen buluşturacağız. Hemen buluşturacağız kaseyle yeşilliği. Tamam? Anlaştık. Hadi bakalım. Ve sevgili Gül diyor ki dilediğiniz malzemeyi de kullanabilirsiniz diyor.
Evet, Akdeniz yeşilliği olabilir yine.
Biz ton balığı kullanmayı tercih ettik.
Yeşillik olarak da değiştirebilirler. Yine soğan ekleyebilirler, taze soğan. Tercihe göre.
Tabii.
Kaseye alıyorum. Maydanozu da aynı şekilde ince ince doğrayacağım.
Çıtır kaseli ton balıklı salata yapıyoruz. Ama kasesi lavaştan ve lavaşlar şu anda tam da bu anda fırında pişiyor ve bizden ayrılmayın çünkü çünkü bu malzemeyi, hazırladığımız bu malzemeyi anında hemen fırından çıkar çıkmaz sunumunu yapacağız. Hemen buluşturacağız. Bu sunumu çok güzel olan bir salata. O yüzden tercih edebilirsiniz. Akşam yemeklerinizde, sofralarınızda, çay saatlerinizde sevdiklerinizle keyifle paylaşabileceğiniz bir sunumu olan bir tarif.
Evet.
Ve ben yavaş yavaş kaseleri alacağım. Çünkü bence onlar tam oldu. Malzemeyle buluşturacağız. Sakın bir yere gitmeyin. Hey, aman da aman, aman sana şarkılar yazacağım. Sıcak. Çekil çekil çekil. Kız yanarsın, durma öyle, bakma. Baksana. Yanarsın, dur. Elinde eldiven var, senin de alışmışsın.
Evet.
Mis gibi lavaş kokuyor, mis gibi. Ne kadar güzel oldu ya şu lavaşa karabiberli yağ sürünce.
Evet. Çünkü dışı da yenilebilir. <laughs> Ya da böyle salatayla tutup.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun tatlım?
Şimdi yağı süzdürülmüş ton balığını ekliyorum.
Evet. Ton balığı da çünkü yağlı biliyorsunuz. Onu hemen süzdürdük.
Evet, gayet besleyici. Mısırı ekliyorum. Süt mısır aynı zamanda bu.
Bu arada onlar da soğuyor.
Evet, sosumuzu hazırlayacağım şimdi. Limonu sıkacağım.
Evet. Şimdi limonumuzu sıkıyoruz.
Evet, limonu sıkacağım.
Sosumuzu hazırlıyoruz salatamız için.
Soslu sıra. Birazcık zeytinyağı alabilir miyim?
Tabii tabii.
Tamamdır. Birazcık da tuz.
Hı. E çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tuz eriyene denk böyle karıştıracağım.
Hı hı.
Sosunu salataya ilave ediyorum.
Hem sağlıklı, hem pratik,
Evet, hem de doyurucu.
hem de doyurucu, hem de sunumuyla şahane. Ton balığı sevenler için de çok güzel bir tarif. Çünkü kasesi de yenebiliyor. Bakalım lavaşlarımız soğudu mu? Ha, soğudu, güzel. Yapalım mı?
Evet, hazırlayalım.
Şu servis tabağımı alayım sana zahmet. Oy, hala sıcak ya. <gasps> Hala sıcakmış. Ta ta ta. <gasps> Gördünüz mü, dumanlar biraz tütüyor. Ama e, dokunabileceğim kadar soğuk, fakat tabii ki kaseler sıcak. Ama dokunabiliyorum yine. Hop. Hemen çıktı gördüğünüz gibi. Gayet pratik bir şekilde. Bakın. Hop. Evet. Hop. Hop. Çıktı işte burada. Aa, sana armağan ediyorum. <laughs> Ama içini doldurunca çok güzel olacak. Gülcüm çok güzel oldu ama çiçek gibi açıldığı için tabakta sıkıştı. O yüzden tahtaya alalım mı?
Evet, daha güzel olacak.
Daha güzel olacak. Bravo, sağ ol. Evet, aynen. Böyle. Oh, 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 oh. Çıtır kaseli ton balıklı salatamız da bittiğine göre sıra geldi tatmaya. Hadi bakalım biz şimdi soframızı hazırlayalım. Siz de bizi bekleyin. Geliyorum.